Evet sevgili izleyiciler, incir bahçelerindeki gezimizin artık sonuna geldik. Bugün sizler için Germencik Çamköy'de incir hasadı yapılan bahçelerden incirle ilgili bilgiler aktardık. Gördük ki bu sene yine Germencik inciri konuşulacak. Yine kalitesi, lezzeti tabii ki hiçbir zaman tartışılmayacak bile. Bunu bir kez daha görmüş olduk. Şimdi sevgili Mehmet kardeşim var. Kendisi Aydınlı, bu yöreyi çok iyi bilen değerli bir kardeşim. Aynı zamanda televizyon program yapımcı ve sunuculuğu da yapıyor kendisi. Sevdiğimiz de değerli bir dostumuz. Sevgili Mehmet, nasılsın?
Evet Yaşar Bey, öncelikle hoş geldiniz. Gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzünden, dağlarından yağ, ovalarından bal akan güzel şehir Aydın'dan, Germencik'ten, Çamköy'den tüm izleyenlere selamlar olsun diyelim. Evet, burası Germencik, Aydın Germencik, Çamköy. Dünyanın en kaliteli incirinin yetiştiği bir yer. Hoş geldiniz <laughs> memleketimize.
Ne güzel. Vallahi çok hoş bulduk. Hakikaten müthiş hoş bulduk yani. <laughs> Çünkü hep böyle gülen yüzler karşılıyor gittiğimiz yerlerde.
Evet, tabii Aydın'ın insanı misafirperverdir, güler yüzlüdür. Aynı sizin gibi.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Çok
Evet, bugün buraya gelmekte gerçekten bizleri mutlu ettiniz. Tabii Tarım Türk televizyonundaki izleyicilere Aydın'ı, Germencik'i, Çamköy'ü tanıtma imkanı sundunuz. Buradan bir kere daha sizlere teşekkür ederiz.
Ne demek? Ben teşekkür ediyorum. Şimdi merak edenler vardır. Sen şu anda yöre kıyafetleriyle yanımızdasın. Evet. Birazdan da müthiş bir ziyafet verecek. Sakın ekranlarınızın başından ayrılmayın. Onu hemen söyleyeyim size peşin peşin. Bir anlatalım yani müthiş böyle burada bir bayrak, Türk bayrağı gördüm.
Özellikle bu bölgede Yörüklere hastır. Ben de bir tabii Yörük çocuğu olarak Teke Türkmenlerindenim. Atalarımız zamanında oradan gelmişler. Geçmişi araştırdığımızda Üçokların Teke Türkmenlerinden işte bir Yörük çocuğu. Yörük çocuk olduğumuzdan dolayı yağlık deriz biz buna. Evet, evet tabii bayrağımız vazgeçilmezdir. Evet, gördüğünüz gibi Aydın'da özellikle Efe çizmesi meşhurdur. Evet. Tabii Türkiye'de bu çizmeyi yapan en iyi usta da burada.
Evet.
Sağ olsun İzzet Usta, buradan onun da kulaklarını çınlatmış olalım.
Evet.
Evet, çizmemizi anlatacak olursak çizmemiz dana derisinden, içi keçi derisinden, altı köseleden olma ve ayak ölçüsüne göre yapılır. Yani 15-20 günde tamamlanır.
Sabah giyin, akşama kadar yürüyün. Ne ayağı terletir, ne ayağı rahatsız eder.
Evet.
Böyle bir özelliğe sahip.
Harika.
Evet.
Gerçekten süper. Yöreye ait biz kıyafetlerle, elbiselerle yöreye ait de güzel şöyle coştururuz mu? Coştururuz ne yaparız?
Şimdi benim Aydın için yazmış olduğum güzel bir şiir var. Onu da güzel bir besteledik. Genelde Aydın parçaları ağır olur ama bu hareketli bir parça. Bu benim memleketim Efe diyarı. Oynar zeybeklerim hep, hep harmandalı. Yeni pazardan geçsen Yörük Ali Efe, kızanlarını almış da gider nöbete diye. Güzel bir Aydın türküsü, sözü ve müziği bana ait. Bir çalalım bakalım.
Hadi bakalım o zaman, çünkü çok merakla bekliyor şu anda izleyicilerimiz. Hemen başlayalım.
Bu benim memleketim Efe diyarı. Oynar zeybeklerim hep hep harmandalı. Yeni pazardan geçsen Yörük Ali Efe, kızanlarını almış da gider nöbete. Büyük Menderes'te bulanık akar. Efelerin sevdaları yürekler yakar. En doğuda buhar kent, batıda Kuşadası. Bir başka olur yavrum Efelerin sevdası. Efeler diyarısın güzel aydınım. Sevdalıyım sana, sana hayranım. Efeler diyarısın güzel aydınım. Sevdalıyım sana, sana hayranım.
Nazilli'den gelirsen köşke varırsın. Sultan Hisar'a uğrayıp da çilek alırsın. Köşkten çıkaydın da hele ver bir mola. Efeler yiğit olur, çıkılır her yola. Çakır Beyli'nin beyi Adnan Menderes. Gönüllerde tahtı kurmuşu seviyor herkes. Çakır Beyli'nin beyi Adnan Menderes. Gönüllerde tahtı kurmuş, seviyor herkes. Söke dedin mi akla gelir hep pamuk. Kalkmış efen uykudan, gözleri yumuk. Koçarlı ah koçarlı suyun içilir. Davul zurna çalınınca serden geçilir. Ozan Mehmet Aydın dağlar başka. Baktıkça o dağlara gelirim aşka. Menderes bu günleri görseydi keşke. Kavrulur yanarım güzel aydınım. Efeler diyarısın güzel aydınım. Sevdalıyım sana, sana hayranım. Efeler diyarısın güzel aydınım. Sevdalıyım sana, sana hayranım.
Ağzına, gönlüne, yüreğine sağlık. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Yine bize buralarda rehberlik de yaptın aynı zamanda. Çok teşekkür ediyorum.
Evet Yaşar Bey, biz öncelikle size teşekkür ederiz. Geldiniz, gerçekten çok iyi ettiniz. Aydın'ı bir kere daha, Germenci'yi, Çamköy'ü bir kere daha Tarım Türk seyircisiyle buluşturdunuz. Bu imkanı da bize vermiş olduğunuz için biz de sizlere çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Eyvallah.